Ya Taliban'ın sözcüsüyle sizin benimle oturduğunuz gibi burada Taliban'ın sözcüsü oturuyor.
Bir vatandaş olsanız
Karşısında bir bayan muhabir. Bayan muhabir böyle başı yarım açık. Adamlar çıkıyorlar. Bu görüntülerin yayınlandığı gün taze canlı yayın. Çünkü Taliban yönetimi aldıktan sonraki bir röportajdı o. Bu görüntülere rağmen çıkıp dediler ki kadınların tamamını, tamamını çalışmaktan men ettiler. Kız öğrencilerin tamamını okullardan kovdular.
tamam.
Bu algıyı, bu yalanı söyleyebiliyor.
Ha. Şimdi onu onu söyleyen adamlar da mesela söyleyelim. İsmail Hakkı Karadayı öldü ama yirmi sekiz Şubatçıydı. Ölmeseydi mu muhtemelen o da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yiyenlerden biri olacaktı. Şimdi adli tıp kapısını aşındıracaktı. İsmail Hakkı Karadayı'yla yarım başı, başının yarısı kapalı. Bakın şimdiki durumla mukayese edelim. Biri röportaj yapabilir miydi? Kenan Evren'le yapabilir miydi? Bu kadar mı hoşgörü sahibiydi? Ne yapacaktı? Bugün Taliban'ın yaptığı iddia edilen, Taliban diyor ya baş, başörtü şeyde kız çocuklarını okutmuyor. E dönüp bakıyorsunuz bu ülkede de başörtüleri okutmuyorlardı. Yani aslında bugün Taliban okumalarının tamamı tersten okursak Türkiye'de şu Cumhuriyet'in savunduğu zihniyet, Cumhuriyet Gazetesi'nin savunduğu zihniyet tam olarak tatbik ediyordu. Tersten okuduğumuzda.
Kendilerinin üzerine yapışıyor ama Taliban'ın bile üzerine onların iddia ettikleri şey yapışmıyor. Çünkü onlar açıklama yapıyorlar. Diyorlar ki kız çocukları okuyacaklar. Sadece bir farkımız var. İngiltere'de de var benzeri uygulama. Biz karma eğitime karşıyız diyor. Kız çocukları okusun gene diyor. Ama illa kız çocukları okurken yanında illa da illa bir erkek çocuk olması da şart değil diyor. Kız çocuğu da erkek çocuğu da okusun. Kız çocuğu kız lisesinde okusun, erkek çocuğu da erkek lisesinde okusun diyor. Türkiye'de de var erkek liseleri, kız liseleri. İngiltere'de zaten bunun tartışması yapılmış uzun yıllar.
Kralı var Ali Bey, kralı kralı. Yani İngiltere'de rahipler, ruhban okulları var.
Hem var hem de tartışıyorlar, ciddi ciddi tartışıyorlar.
Pozitif dedikleri bilimler üzerine ruhban okulları var. Gidiyorsunuz hem aynı zamanda bir D N A'yı anlıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Diğer taraftan da rahipler geliyor size Hristiyanlık üzerine eğitim veriyorlar. Eğitim veren kadınlar ya da erkekler de rahibe kıyafeti ve rahip kıyafetiyle bu dersi veriyorlar. Bakın burada olsa İran olduk diyecekler.
Maalesef.
Taliban ülkede hortladı diyecekler.
Maalesef.